Artan konut fiyatları ve kredilerdeki yüksek faiz oranları yatırımcıları yeni adres aramaya itti. Son dönemin gözdesi de yüksek vade seçeneği ve kısa amortisman süresiyle yavru vatan Kıbrıs.
Kıbrıs'ta bir satış patlaması oluştu.
Yatırımda tam anlamıyla Kıbrıs rüzgarı esiyor. Talep patlaması karşısında emlakçılar bile şaşkın. İlgi o kadar fazla ki inşaat projeleri de arka arkaya hayata geçiyor.
Aldım çünkü sterlinle kira getirisi almak var, bir de Türk lirasıyla.
Türklerin K K T C'den tek bir tapu alma hakkı bulunurken bu sayı üçe çıkarılmıştı. Bu yeni düzenlemede yatırımcıları sevindirdi.
Türkiye'de konut almak güçleşince yatırımcılar yeni adresler aramaya başladı. Özellikle son dönemde kira ödemelerini pound şeklinde alabileceğini öğrenen yatırımcılar rotayı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çevirdi.
Son birkaç senede Kıbrıs yatırımı yapan yatırımcılarımızın oraya yatırdıkları paraların minimum bir yüzde iki yüzlük bir artış sağladı.
Para biriminin pound olması kar oranının yüksek olmasını sağlıyor. Ödeme kolaylığı da yavru vatana ilgiyi günden güne arttırıyor.
yüzde otuz beşlik bir peşinat ve üstü geri kalan otuz altı aylık bir vade seçeneği olduğu için yatırımcılarımızı oraya doğru yönlendirmeye başladık.
Yatırım yaptığım konut buranın üçte bir fiyatına denk geldi. Maliyet çok çok daha iyi bir fiyattı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki amortisman süresinin kısalığı da konuta ilgiyi artırıyor. Uzmanlarsa yatırımcıları uyarıyor.
sekiz ila on yıl içinde yatırdığımız paranın kira karşılığını aynı şekilde geri alabiliyoruz. Canlı yerinde görmeden bu tarz yatırımlara girilmemesini tavsiyede bulunuyoruz.